Zehra, uyumadığını biliyorum. Yemeğe katılmak ve rol yapmak istemediğini söylüyorsun. Anlıyorum. Ama salondakileri düşün. Ayşe'yi düşün. Herkes bekliyor. Bir karar verdiğini söylüyorsun. Biliyorum. Ama benim bu konuda ne düşündüğümü biliyorsun. Şimdilik bu konuyu geçiyorum. Ama ya konaktakiler? Onların henüz bundan haberi yok. Sence onlara böyle bir şok yaşatmaya hakkımız var mı?
Aa, ben gidip bir Zehra'ya bakayım.
Ayşe'cim, Zehra uzanıyor.
Hiç sanmıyorum abiciğim. Baksana tam karşımızda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de tam yorgun olduğun için gelemeyebileceğini söylüyordum.
Böyle özel bir geceyi kaçırır mıyım hiç?
Maşallah bu ne güzellik böyle. Rabbim nazarlardan saklasın.
Cevriye Hanım haklı. Her zaman gibi çok güzel görünüyorsun.
Hepiniz çok sağ olun.
Zehra da geldiğine göre servise başlayabilirsiniz.
Peki efendim.